Bir saniye. Baş.
iki bin yirmi ikinin kurbanlıklarını kesmek için e, işletmemiz olarak hazır olduğumuzu düşündük. Bunu sizinle de paylaşabiliriz. Arkadaşlar burası vekalet verme yerimiz. Ama burada danaların kellesi kesiliyor. Bir asıl bir yedek olmak üzere iki tane bu işte. Kanama hattı dediğimiz yer dananın kellesi kesildikten sonra içindeki kanın ve suyun boşaltması için yapılan alan. Burada böyle dana doluyor. Yaklaşık yirmi iki yirmi üç. Burada göğüsler açılıyor, ayak parçaları açılıyor. Geliyor buraya. Burası arkadaşlar ayak değiştirme. Dananın ayağı değiştiği zaman, getirdiği zaman öbür ayağı değiştirmeye, ayak değiştirme geliyor. Buraya takıldı. Dananın ayağı değiştikten sonra ondan sonra tabii dananın göğsü ayak değiştirmeden sonra geliyoruz. Dananın göğüs bölgesi bıçaklarla alındıktan sonra aktif olarak deri soyma makinasına geliyor. Deri soyma makinasında da dananın derisi alındıktan sonra işkembe platformu dediğimiz yer yani burası. Burada dananın içerisindeki işkembeler düştükten sonra konvektör yardımıyla dediğimiz daha işkembe çıktığı gibi kamyon altta bekliyor. İşkembesini alıp hem hijyen açısından hem de işin yoğunluğunu, işin akışını elde tutabilmek için işkembe platformumuzu da gösterdik size. İşkembe platformundan sonra dana geldiği zaman arkadaşlar buraya, yani neye diyoruz? Ortadan ikiye bölme. Dana buraya geldiği zaman dananın bir ayağı geçtikten sonra germe diyoruz. Yani danayı gerdiğin zaman ortadan, şimdi buraya makinasına gelecek. Karkas ortadan ikiye bölme. Ortadan ikiye böldükten sonra danamızı, danamız dört parça, dört parçaya geliyor. Son iki parçayı da burada kesimi yapıldıktan sonra çift şekilde geliyor. Bakın burası doluyor. İki sıra doluyor, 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 doluyor. Bunun üstünde arkadaşlar fanlar var. Bak görebiliyorsunuz fanlar var. Bu fanlar neye yarıyor? Bu fanlar arkadaşlar etin askıdayken ciltlenmesini, yani birbirine yapışmamasını, etin sağlıklı bıçağa gitmesini. Burada bir numara var bakın.
Buraya, buraya kadar dolduktan sonra bakın arkadaşlar orasıyla burası yüz dana alıyor. Bak şurayı demiyorum, bak şurası yüz dana alıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı tabiriyle tamam mı? Makineler var. Bak mesela şöyle. Örneğin elli numaralı dana geldi buraya. Buraya geldi, ne oluyor? Bakın şurada şurada havadayken daha alabildiğini masaya yatırıyorsun. Tamam mı? Masaya yatırdıktan sonra bakın kemikli etler değil, lop etleri söylüyorum. Şuraya, şurada olan eleman makineler de aktif halde çalışıyor, tamam mı? Şuradaki eleman sadece etin makineye girecek olan tek bıçakta ya da iki bıçakta şeklini ayarlıyor, tamam mı? Şuraya attığı zaman, tamam mı? Yine konvektör. Konvektör niye arkadaşlar? Konvektör buradan et çıktığı zaman hem etin üst üste yığılmamasını hem de mesela biri büyükse şunu bir daha makine attığın zaman el değmeden, fazla el değmeden hem kare şeklinde hem de buradaki etlerin kırmızı etle yağlı etlerin ayrılmasında çok güzel bir etkeni var yani. İki araba bırakıyoruz örneğin. Biri yağlı etler, biri yağsız etler. Yani herkese eşit gitsin diye kırmızı etlerle kaburga etlerinin ayrılmasında tam etleri görebiliyoruz mesela. Buradan çekip çekip atıyor. Bunu da bunu da başarıyla geçtikten sonra kemikli etlerimiz, bakın arkadaşlar, kemikli etler elle tutulabilecek şekilde, bakın bunun bir şey yok. Elle tutulabilecek şekilde örneğin, tamam mı? Kesiliyor. Yine aynı şekilde arabamız. Arabamızdan geçtikten sonra arabamıza geldi. Üç araba etimiz var. Kemikli et, yağlı et, lop kırmızı etler. Kantar başına geliyor. Örneğin arabaların darası biliniyor zaten. Tamam mı? Kantar başına geldiği zaman örneğin Ali Veli Konya yüz yirmi kilo. Darası düşürdü mesela doksan beş kilo. Arabayı indiriyoruz. Yine bunu biz yapıyoruz. Yapabilirse, yapmak istemiyorsa yapmaz. Burada kendi elemanlarımızın, tamam mı? Kendi elemanlarımızın, tamam mı? Size soruyoruz biz mesela kaç kişisiniz efendim? O diyor ki altı kişi. üç araba et var. Üzerinde ana tartıları var. Tamam mı? Eşit şekilde altı kişiye bölünüyor. altı kişi herkes poşetini alıyor. Helallik istiyoruz. Kesim bitiyor. Arkadaşlar bak, soğuk hava deposu. Mesela adam diyor ki ben bugün geç keseceğim etimi. Soğuk hava deposuna at, yarın gelip alacağım. Yapabilir. E, çiftliğimizde otopark sıkıntısı yok.
Ee, çiftliğimizde kesilen hayvanlar zaten e, kendi seçtiğimiz yayla hayvanları, arpa, buğday, yonca, doğal yemlerle beslediğimiz hayvanlar. E, zaten bizi de bilen biliyor. Şimdiki iki bin yirmi ikinin son kurban e, sezonunda e, size hizmet verebildiysek ne mutlu bize. E, işimiz hizmet. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Şimdiden bütün Müslüman aleminin bayramı mübarek olsun. Rabbim kimseyi darda zorda bırakmasın.